10 metre uzunluğundaki bir boru şekil 1'de 2 gibi duvara dayalı olarak durmaktadır. Bu borunun alt ucu şekil 2'deki gibi yatay olarak saniyede 15 hızla 8 metre çekilirsin. Yani bu ucundan tuttum ve çekiyorum. Ne kadar çekiyorum? 8. Peki saniyede kaç hızla çekiyorum? 15. Saniyede 15 metre giderek çekiyorum. Peki bu boru burada 10 metreydi. Burada kaç metre arkadaşlar? Değişen bir şey yok. Bu borumuzu şöyle alırsak. Şurası 8, burası 10. Hemen diyeceksiniz burası da 6. Burada arkadaşlar neyi soruyor? Borunun üst kayma hızı kaçtır? Şimdi borumuz böyle duruyor. Şöyle dümdüz duruyor. Şuradan çektim. Buradan çekince uç buraya doğru geliyor. Şu uç da aşağı doğru iniyor. Yani burası değişiyor. Burası da değişiyor. Bize buranın saniyede 15 çekilip 8 kadar çekildiğini söylüyor. O zaman buranın kayma hızını soruyor. Tam bir diferansiyel sorusu. Ne demiştik diferansiyel bir videomuzda? X'in değişimi dx'tir. X'teki bu değişime karşılık fy fonksiyonundaki değişim dy'dir. Alt ucundaki değişime karşılık üst ucundaki değişim sorulu. Tam bir diferansiyelin konu anlatımı olmuş. Şimdi bizim bu inceleyebilmek için elimizde ne olması lazım arkadaşlar? Bir veri olması lazım. O zaman şöyle diyelim. Buraya x, buraya y diyelim. Buradan burası 10 olduğuna göre Pisagor'da ne bulabiliriz? X kare artı y kare eşittir 10'un karesi. Şimdi elimize artık bu kenarlarımızı inceleyebileceğimiz bir denklemimiz, bir fonksiyonumuz artık ne derseniz gelmiş oldu. Burada her tarafın diferansiyelini alalım. Değişimini inceleyelim. Bunun türevi nedir arkadaşlar? 2x dx bölü dt artı. Bunun diferansiyeli 2y dy bölü dt. Türevini alıyorum. Bu sabit bir sayı. Sabit sayının türevi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Gerisini zaten bir gereği yok. Buradan bulduklarımızı tek tek yerine yazalım. X'imiz dik olandı. Dik olanımız kaç? 6. Bize bu yukarının kayma hızını soruyordu. Artı. Y'miz kaçtı arkadaşlar? 8'di. Bunun kayma hızını kaç vermişti? 15 vermişti. Eşittir 0. Buradan arkadaşlar ne yapalım? İşlemimize devam edelim. 6 çarpı dx bölü dt neymiş? 15. 8 ile 15'i çarparsak 120. 120 ile 2'yi çarparsak 240. Bu tarafa geçti. Bu ne oldu arkadaşlar? Eksi oldu. Yani bu çarpmanın, bu üçünü çarptığımız zaman 16 çarpı 15 240 yapmış oldu. Buradan arkadaşlar Üst ucun kayma hızını ne bulmuş olduk? 240'ı 6'ya bölersek eksi 40 bulmuş olduk. Bu ne demektir arkadaşlar? Eksi çıktı. Niye eksi çıktı? Bizim boru böyle duruyordu. Sonra ne oldu arkadaşlar? Buradan çekince boru aşağıya doğru gidiyor. Yani eksi yönde yüksekliği azalıyor. Onun için eksi çıktı arkadaşlar. Yoksa bu ifade ne olurdu arkadaşlar? Eğer şuradan ittirmiş olsaydım, buradan ittirmiş olsaydım bu sefer yukarıya doğru çıkardı. Sonuç artı çıkardı. Onun için aşağı doğru olduğundan yönü eksi 40 çıkmış oldu. Ne yaptık? Bizim bir borumuz var. Nasıl durursa dursun 10 metreydi. Bizim borumuzla ilgili ne demiş? Aşağıya 8 metre çekiliyormuş. Yani şurası en son 8'e gelmiş. Ama borumuzun şeyi değişmiyor. Burası o anda ne olur? 6 olur arkadaşlar. Burada biz her tarafın diferansiyelini alıyoruz. Pisagor'dan denklemimizi bulduk. Türevini aldım 2x dx dt. Türevini aldım 2y dy dt. Burası nedir? 0. Verilenleri yerine yazıyoruz. Burada ufak bir yanlış yapmışız değil mi arkadaşlar? Şu 2'yi şuraya yazmayı unutmuşuz. O zaman bu 2'yi buraya yazarsak 240'ı 12'ye böldüğümüz zaman buranın cevabı ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi 20 olacak. Demek ki üst başının kayma hızı neymiş? Eksi 20'ymiş. İyi ki tekrar etmişiz. 8. soruya devam edelim arkadaşlar. Sonra da videomuzu tamamlayalım. Biraz sorumuzu büyütelim. Burada ne diyor arkadaşlar? Boyu 180 santim olan bir adam 14 santim hızla ok yönünde, yani buraya doğru gidiyor. İlerliyor. Lambanın olduğu direğin yerden yüksekliği 300 metre. Buna göre bu adamın gölgesinin boyunun, adamın gölgesi de nerede? Bu ışık buradan vurduğu için şurada bir gölgesi var. Bu adamın gölgesinin boyunun değişim hızı nedir? Şimdi bizim şekli çok hırpalamak istemediğim için şuraya kapatarsak bir tane daha çizelim. Şurada bir ışık kaynağımız var. Şurada bir cinalimiz var. Bu gidiyor. Buraya gittikçe bu adamın gölgesi de ne yapıyor? Değişiyor. İşte bu gölgenin değişim hızını istiyor bizden. Şimdi verilen bilgileri yerine yazarsak burası 180. Doğru mudur? Boyu 180 santim. Bir adam 14 hızla. Yani şuradaki yürümemiz nedir arkadaşlar? Dy bölü dt neymiş? 14. İlerliyor. Adamın şurası x dersek gölgenin değişim hızı soruluyor. Gölgenin değişim hızı da nedir? Dx bölü dt'dir arkadaşlar. Şimdi bizim bunu ne yapmamız lazım? Bir potaya sokmamız lazım. O zaman bunu nasıl bir potaya sokacağız? Şöyle bir defa daha alayım arkadaşlar. Sadeleştirmeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Burası 300, burası x, burası y, burası 180. Burada ne var arkadaşlar? Temel bir benzerlik var. Benzerlikten ne biliyoruz? Benzerlik.
X bölü x artı y eşittir 180 bölü 300. Burada zamandan ve yerden de kâr edebilmek adına bunu hemen şuraya yazalım. X bölü x artı y. Burayı 180'i 60'a böldüm. 3. 300'ü 60'a böldüm. 5. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam 5x eşittir 3x artı 3y yapmış oldum. Bunu bu tarafa alırsam elimizde 2x ve 3y. Yani bizim elimizde artık neyimiz var? Adamın gidişiyle gölge arasında bir ilişki olan bir denklemimiz var. Matematik cümlemiz var. Şimdi burayı bulduktan sonra artık sorumuz bitmiş sayılır. Buradan ne yapacağız? Buradan yapacağım şey her tarafın diferansiyeli. Yani değişimini inceleyeceğiz. Değişimini alırsak türevini aldım. 2 çarpı dx bölü dt eşittir 3 dy bölü dt. Şimdi her verileni yerlerine yazalım. Bize ne verilmiş? Şu dx bölü dt soruluyordu. 2 çarpı dx bölü dt eşittir 3 çarpı dy bölü dt kaçtır arkadaşlar? Onu vermiş. 14. 2 ile 14'ü sadeleştirirsek buradan ne çıkar arkadaşlar? Dx bölü dt eşittir 2 14'ü götürüp 7, 7 kere 3 21 yapmış oldu. Şimdi beraber bu soruyu bir daha inceleyelim. Bir adamımız var. Burada bir ışık kaynağımız var. Ve bu adam sabit bir şekilde buraya doğru geliyor. Buraya gelince bu gölge de gidiyor. Bu adam diyor ki saniyede 14 ile geliyor. Gölgenin değişim hızını. Ben bunu bulabilmek için gölge ile adamın bu yarıdaki hareketini bir denkleme, bir matematik cümlesine sokmaya çalışıyorum. Bunun için de ne yaptım? Benzerlikten yararlandım. X'in tamamına 180'in 300'e. Buradan gerekli işlemleri yapınca 2x eşittir 3 yapıldı. Bunu bulduktan sonra nedir? Buranın iki tarafında değişimini inceliyorum. Yani diferansiyelini alıyorum. Diferansiyelini alınca bu ifade çıktı. Verilenleri yerine yazdığım zaman 21 bulmuş oldum. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş oluyoruz.